Herkese merhaba arkadaşlar. Ben B R Medya'dan Ali Akkuş. Bugünkü konumuz e-ticarete başlarken, eticaret yaparken dikkat etmemiz gereken unsurlar. Bunlar neler? Bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi doğru ürün ve doğru hedef kitle seçimi. Aslında ürünü de belirlemeden önce nasıl bir hedef kitleye oynayacağımızı düşünmemiz gerekiyor. Yani nasıl bir hedef kitleye hitap edeceğiz? Hangi cinsiyete hitap edeceğiz? Hangi yaş aralığına hitap edeceğiz? Veya hangi ilgi alanlarına hitap edeceğiz? İlk olarak bunu bilmemiz, yani hedef kitlemizi doğru tanımamız gerekiyor. Ürün seçiminde ise bu hedef kitlemizde belirlediğimiz kişilerin ihtiyaçları neler? Biz diğer insanların hangi ihtiyacını karşılamasını sağlıyoruz? Aslında e-ticarette ve normal fiziksel satışta da kritik noktalardan bir tanesi bu. Yani biz ürün satıyoruz, para kazanıyoruz mantığıyla değil, biz insanların hangi ihtiyaçlarını karşılıyoruz ve bizimle aynı ürünü satan kişilerden bizim farkımız ne? İlk olarak ortaya bunu koymamız gerekiyor. Yani A kişisi mendil satıyorsa siz de aynı mendili satabilir misiniz? Evet, satabilirsiniz. Kâr edebilir misiniz? Belki biraz zor olabilir aynı üründe ama edebilirsiniz bir ihtimalle. Ama siz bu ürünün üzerine bir katma değer koyuyorsanız, örnek veriyorum bir kişiselleştirme bile yapıyorsanız aslında o aynı ürünü satan kişiden farklı bir şekilde o ürünü ön plana sunmuş oluyorsunuz. İlk olarak belirlememiz gereken şeylerden bir tanesi hedef kitle, o hedef kitlenin kullanacağı doğru ürün seçimi. Burada bizim ilk aşamada önerimiz dijital tarafta internet satışlarında eğer çok yüklü mal çekecek bir bütçemiz yoksa, yüklü reklam harcayacak bir maliyet bütçemiz yoksa ve stoklayacak kadar bir bütçemiz yoksa ilk olarak tedarikçilerle bu işe başlamamız. Tabii ki etrafınızda birçok satış yapan firma da vardır, belki toptancılar vardır. Belki para vermeden bu ürünlere de sahip olabilirsiniz ama birçoğumuz bu anlamda çok şanslı olmayabiliyor. Yani ürün tedarik edebilecek çevresi olmayabiliyor. O sebepten biz dijital tarafta ürün tedariği sağlayan kanalları size tavsiye ediyoruz. Burada internette şöyle bir şey var. Herkes işte dropshipping, dropshipping diye bas bas bağırıyor ama dropshipping'i de aslında usulüne göre yapmanız gerekiyor. Çünkü bir pazar yerinde yapıyorsanız bunu, o pazar yerinden banlanma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Çünkü platformların istemediği bir şey bu. O sebepten dolayı bir ürün tedariği yapacaksanız bile temin ettiğiniz, tedarik edeceğiniz ürünlerin görsellerini kendiniz oluşturmanız gerekiyor. Veya yapay zeka ile üstünde oynayıp orijinal görselinden bunları ayrıştırmamız gerekiyor. Bizim ilk aşamada özellikle yurt dışında satış yapacak kullanıcılar için önerimiz Printify gibi ürün tedariği veren, özellikle kişiye özel ürün üretimi yapan tedarik platformlarından faydalanmalarıdır. Hatta bundan önce bir video paylaşmıştık. Buraya da kart olarak eklerim. Yorumlarda da veya açıklamalarda da bulabilirsiniz. İşte Printify nedir? Printify'da nasıl mağaza açılır? Nasıl ürün bulunur? Nasıl ürün tasarlanır? Shopify altyapısına nasıl entegrasyon yapılır gibi içeriklerimiz var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Herhangi bir para bağlamadan aslında istediğiniz bine yakın kalemde ürünü tedarik edebiliyorsunuz ve Sizin müşteriniz sizden satın aldıktan sonra müşteriye siparişinizi gönderiyorsunuz. Yani herhangi bir satış yapmadan da bir maliyet altına da girmiyorsunuz. Burada Printify denilince genelde herkesin aklına ilk tişört, hoodie gibi tekstil ürünlere geliyor ama dediğim gibi bine yakın çeşit var içeride. Yani yastığından yorganına, kaleminden ayakkabısına, ne bileyim şemsiyesinden bardağına aklınıza gelebilecek birçok ürüne sahip. Yani telefon şarjına, kablosuz şarj aletine kadar kişiselleştirme yapabildiğiniz bir platform. Ve içeride yüzlerce tedarikçi var. Hatta binlerce bile olabilir, emin değilim. Buradan faydalanabilirsiniz herhangi bir maliyet bağlamadan ürün tedariğine. Zaten o videoyu izlediğinizde bizim referansımızla giden kullanıcılara bir aylık Printify Premium hediyesi de veriyor. Burada da bütün ürünlerde yüzde yirmi indirime varana kadar bir indirim de aslında Printify Premium'la tanımlanıyor. Bunu da mutlaka kullanın. Hem kendinizi test etmiş olursunuz ürün tedarik anlamında, hem de kişiye özel veya tasarım yaptığınız ürünler varsa bunların satışını da değerlendirmeye başlamış olursunuz. Herhangi bir maliyet altına girmeden. Çünkü bir tişört bile ürettirecek olsanız biliyorsunuz tişört tedariği yapmak istediğinizde seri şeklinde almanız gerekiyor. İşte X small varsa X small, small, medium, large, X large, iki X large gibi seriler varsa bir seride hepsini almanız gerekiyor ve elinizde fazladan mal kalabiliyor ve kişiye özel yapmanız da biraz daha zorlaşıyor. Kendi tasarımınızı baskılattıracaksanız da bu bütün size'lara, bütün bedenlere baskı yaptırmanız gerekiyor. O yüzden bu tarz bir fikriniz varsa özellikle yurt dışı tarafında bu bütün pazar yerleri için de geçerli. Etsy, Amazon, eBay gibi platformlarda da Printify entegrasyonuyla satış yapabiliyorsunuz. Bunları mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Diğer taraftan da bizim kendi platformumuz olan Etsy ürün tedarik platformu var. Buraya da üye olabilirsiniz. Hem iç pazarda hem dış pazarda ürün tedariği sağlayabileceğiniz binlerce kişi var. Yani burada otuz binden fazla üyemiz var bu grupta ve yarısından fazlası ürün tedariği yapan üretici. Buradan da yine birçok kişiyle çalışabilirsiniz. Biz de birçok tedarikçimizi buradan bulduk. Kendi gruplarımızdan bulduk ve güvenle ilerliyoruz buradan. İlk aşamada tabii ki de yüklü bir ödeme yapmadan kendinizi test etmek için tekli olarak çıkış yaparsınız. Fakat ilerleyen vadelerde buna göre bir ürün seçimi yaparsınız ama en başta dediğim gibi en önemli şeylerden bir tanesi hedef kitlemizi iyi tanıyıp o hedef kitlenin ihtiyacı olan ürünlere odaklanmak. İkinci olarak satış yapacağımız platform. Bir pazar yerinden mi satış yapacağız yoksa kendi web sitemizden mi satış yapacağız? Eğer pazar yerlerinde satış yapacaksak Amazon, eBay, Etsy gibi platformlarda biliyorsunuz burada handmade veya kişi özel ürünler satabiliyoruz. Amazon'da da son günlerde Amazon Handmade çok ön plana çıkmaya başladı. Keza Etsy bunun tam da yeri biliyorsunuz. Ki bizim de aslında Etsy çıkış noktamız internet tarafında, dijital e-ihracat tarafında. Burada benim önerim pazar yerlerinden bu üçünü kesinlikle değerlendirmeniz. Artık Türk şirketleriyle de aslında mağaza açabiliyorsunuz ki Etsy'de herhangi bir şirket olmadan esnaf vergi muafiyet belgesiyle de bir mağaza oluşturabiliyorsunuz. Herhangi bir maliyete girmeden de burada mağazalarınızı açabilirsiniz. İkinci olaraksa kendi web sitenizde satış yapacaksanız buradaki altyapı seçimi.
En önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi global satış yapacaksak bizim önerimiz kesinlikle Shopify altyapısı. Çünkü zaten Amerika'nın aslında globalde en çok kullanılan e-ticaret altyapısı olması sebebiyle yüzlerce binlerce temaya çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. O temaları istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Tabii ki bazılarında sıkıntılar olabiliyor ama premium aldığınız temaların yüzde doksan neredeyse çoğunda bir özelleştirme yapabiliyorsunuz. Yurt dışı şirketiniz varsa Shopify Payment kullanabiliyorsunuz. Shopify Payment nedir? Global olarak aslında bütün ülkelerin kullandığı banka veya kart, işte Visa, Master gibi bütün kartların veya PayPal'ın, işte Stripe'ın, Klarna gibi ödeme sistemlerinin hepsinin aslında geçerli olduğu bir ödeme sistemiyle de aslında içeride satışa başlayabiliyorsunuz ve Shopify'ın yıllık bir ödemesi yok arkadaşlar. Yani aylık işte en düşük paketi yirmi üç dolar, işte orta paket doksan dolar. Bunların birbirinden farkı yüzdelik komisyon almaları sizden. İşte en düşük pakette yüzde iki komisyon alıyor. Bir üst pakette yüzde bir, işte bir üst pakette sıfır nokta altı gibi azalarak ilerliyor. Benim yurt dışı tarafında tavsiyelerimden bir tanesi kesinlikle Shopify'dır. Globalde de zaten ikinci bilinen en büyük altyapı WordPress, WooCommerce dediğimiz altyapı. WordPress'in de güvenmediğiniz yerden temaları almayı tavsiye etmiyorum. Çünkü bu tarz temalarda çok fazla açıklar olabiliyor, bug'lar olabiliyor, içeri sızma durumları olabiliyor. Ama tabii ki de bu her temada olacak diye bir şey yok. Burada sağlam kaliteli bir tema aldığınızda, bilinen bir tema kullandığınızda bu tarz bir sıkıntı yaşamazsınız. Eğer iç pazarda satış yapacaksanız yine bu bahsettiğim iki altyapıyı da kullanabilirsiniz. Türkiye'de Shopier de kullanabilirsiniz. Esnaf muafiyet belgesiyle yine burayı da açabiliyorsunuz. Hani bir e-ticaret altyapısı denilebilir mi bilmiyorum ama birçok butik kullanıcı bu altyapıyı kullanmakta. Bunun harici onlarca, yüzlerce Türk altyapısı da var. Tabii ki de bunların birbirinden çok fazla farkları var. Benim burada bir tane öneri yapmam çok sağlıklı olmaz. Çünkü hepsinin birbirine göre artıları, eksileri birbirinden farklı. Ama örnek vermek gerekirse hani Türkiye'de en çok bilinenlerden işte İKAS var, T-Soft var, T G Max var, Ideasoft var, Platin Market var, Vodko var. Bunun gibi onlarca, yüzlercesi var aslında. Burada tabii ki de fiyatlara bakarak ve altyapıların birbirinden farklı özelliklerine bakarak, entegrasyonlarına bakarak doğru kararı kesinlikle kendinizin vermesi gerekiyor ve aslında burada müşteri yorumlarına da inceleyerek bir karar vermelisiniz. Ama benim tabii ki de tavsiyem ilk aşamada yüksek bir para bağlamadan eğer bütçeniz yoksa bir Shopify altyapısıyla kendinizi test edebilirsiniz. Hatta şu an kampanyada bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi beş tarihiyle çekiyoruz videoyu. Şu an bir kampanyada işte ilk üç aylığına bir dolar ödüyorsunuz kendinizi denemek için. üçüncü aydan sonra aylık sabit yüksek ödemelere geçiyor. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Diğer bir maddeden de bahsedecek olursak ürünümüzü belirledik, hedef kitlemizi seçtik, altyapımızı seçtik, temamızı bulduk. En önemli şeylerden bir tanesi seçtiğimiz ürünümüzdeki Ürün fotoğraflarımız. Burada ürünü sattıran arkadaşlar tabii ki de reklam çok büyük bir etken. Organik bilinirlik dönüşümler çok büyük bir etken ama ürünü e-ticarette sattıran fotoğraftır arkadaşlar. Yani siz ürün fotoğrafında ürünü ne kadar doğru yansıtabilirseniz, ürün ne kadar albenili durursa, ürüne ne kadar dokunma hissiyatı verebilirseniz ürün müşteriler tarafından o kadar fazla talep görecektir. Net olun, doğal olun, illa çok profesyonel, beyaz arka plan, işte profesyonel çekimler olmasına gerek yok. Çünkü giriş aşamasındasınız. Özellikle Etsy, eBay gibi pazar yerlerinde bu tarz bir zorunluluk kesinlikle yok. Çünkü müşteri kitlesi handmade alıcısı, yani el yapımı ürünler alıcısı bir kitle olduğu için burada doğal fotoğraflar olmasına özen gösteriyorlar. Hatta oradaki müşterilerin en çok dikkat ettiği şey ürünün hikayesi, markanın hikayesi var mı? Bu ürün bize ne anlatıyor gibi seçenekler ortaya çıkıyor. O sebepten dolayı ilk aşamada her şey çok profesyonel olsun diye düşünmenize gerek yok. Çünkü burada harcayacağınız zaman ve maliyet sizin aslında reklam bütçenizden kısmanıza sebep oluyor. Kervan yolda düzülür diye bir söz var. Kesinlikle doğru mu? Bazı zamanlarda doğru olabilir ama burada ilk aşamada tabii ki de şimdi biraz önce dediğimle de çelişiyorum şu durumda. İşte ürünü sattıran fotoğraftır diyorum ama burada aradaki fark aslında değinmek istediğim işte profesyonel çekimle normal ürünü anlatabildiğiniz çekim arasında çok fark var. Profesyonel çekim tabii ki de olsun. Ama burada bu anlamda yatırım yapacak bütçeniz olduktan sonra bence harcayın. Giriş seviyesinde bir girişimciyseniz, e-ticaret ilk defa eticaret yapacak bir girişimciyseniz dışarıda çektiğiniz doğal görüntüler sizin için daha fazla artı olabilir. Yani örnek veriyorum, hani çok talep gördüğü için tişört satan bir kullanıcı arkadaşlarıyla dışarı çıkıp kaliteli bir telefon varsa ki birçoğumuz da artık birçoğumuzun cep telefonu artık hani kaliteli fotoğraf çekiyor eskiye nazaran. Düzgün görseller çekip bunları internette kullanabilir. Burada diğer dikkat etmeniz gereken nokta fotoğraf tarafında sosyal medyada kullanacağınız fotoğrafları arkadaşlar. Ağırlıklı olarak Reels videolara önem verin. Buradaki videolar on, on beş, yirmi saniye olabilir. Çok da önemli değil. Ürün tanıtım amaçlı dikey videolar olsun, dikey görseller olsun. Hikayelerde alacağınız etkileşimler her zaman daha fazla dönüşüm vermekte. Keza reklamlarda açtığımız dikey videolarda, dikey içeriklerde bizim için her zaman daha fazla dönüşüm veriyor. Diğer bir yandansa ürünün en çok dikkat edilen noktalarından bir tanesi aslında satış yaparken ürün açıklamaları. Şimdi ürün açıklamaları nedir? Burada ürünü övün, anlatın vesaire demiyorum. Ürünle ilgili her şeyi doğru bir şekilde anlatın. Santimini, boyutunu, ham maddesini, özelliklerini. Örnek veriyorum, bir telefon kabı satıyorsunuz. Bunun hani telefon kabı için şunu sorabilirler mi normal telefon kabı için? İşte bu su geçirir mi? Aslında ön tarafı açık normal bir telefon kabının. Böyle bir soru saçma. Tabii ki de geçirir hani. Çünkü ön tarafı zaten açık telefon ama su geçirmezdir diye ekleyebilirsiniz. Ekstra özellikler koyabilirsiniz. Tabii ki de gerçek dışı şeyler demiyorum. Ama özellik olarak içeriği ne kadar fazla beslerseniz o kadar fazla sorunun ve sorunun da önüne geçmiş olursunuz. Burada nasıl İşte bu soruları belirleyeceğiz? Önümüzde çok büyük bir platform var. Trendyol, Amazon, Etsy gibi platformlar var. Karar verdiğiniz ürünü satan kişilerin müşteri yorumlarını inceleyin arkadaşlar. Bu yorumlarda arkadaşlar tek yıldızlı ve iki yıldızlı olan yorumları inceleyin. Buradaki şikayetler neler ürünle ilgili? İşte şu yazmıyor, şu bilgi yok, işte böyle yazıyordu, böyle geldi gibi birçok aslında sorun ve şikayet göreceksiniz. Aslında burada bizim önümüze bir örnek çıkıyor arkadaşlar. Yani bakın bu ürünü bizden başka satanlar var ve bu problemleri yaşamışlar. Biz ne yapacağız? Bu problemleri yaşamamak için bu problemleri yaşayan kişilerden örnek alıp bunları yapmayacağız ilk aşamada. Yani en basit aslında ürün geliştirme yöntemlerinden bir tanesidir e-ticarette. Rakip firmaları incele, yorumlarını analiz et, onların olumsuz yorumlarını yapma kendinde. Kısa ve net aslında. Bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Ürün fotoğrafları ve açıklama kısmını geçiyorum. Tabii ki de bu bahsettiğim maddeler böyle iki dakika, üç dakika anlatıp geçeceğimiz maddeler değil. Dilerseniz bunları madde madde video içeriği olarak da hazırlayabiliriz. Tabii bu tarz bir isteğiniz varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Sizin için ayrı bir çalışma da yapabiliriz. İşte ürün açıklamaları nasıl olur? S E O uyumlu bir şekilde nasıl hazırlamalıyız? Ürün fotoğrafları nasıl olmalı? Giyimde veya fiziksel bir ev dekor ürününde nasıl çekimler yapılmalı? Işık ayarları nasıl yapılmalı? Veya bir altyapı seçerken nelere dikkat etmeliyiz gibi hani teknik içerikler de isterseniz mutlaka yorumlarda belirtin. Biz en profesyonel şekilde örnekleyici bir anlatımla sizlere bunları anlatırız. Bunlar çünkü kalıcı bilgiler arkadaşlar. Temel olarak e-ticarete girmeden önce yapmamız gereken en önemli şeyler. Bir diğer maddemiz ise ödeme sistemi seçimi. Şimdi burada Türkiye'de birçok ödeme altyapısı var. Burada tabii ki de bizim dikkat etmemiz gereken şey, en önemli şeylerden bir tanesi tabii ki bizim için maliyet. Anlaşmış olduğumuz ödeme sistemi altyapısının komisyon oranları veya taksitlendirme yapmak istersek azalıp artan komisyon oranları. Türkiye'de de birçok altyapı var. Ödeme sistemi altyapısı var. İşte C Pay var, Paytr var, iyzico var. Hani onlarca ödeme sistemi altyapısı var. Buradan yine yorumları inceleyerek, birilerine sorarak ya veya alışveriş yaptığımız firmaların altyapılarını inceleyerek fikir sahibi olabiliriz. Burada eğer biz bir altyapıyla bir anlaşma yaparsak da bununla ilgili de bir video çekerim. Belki bizim izleyicilerimize özel bir komisyon indirimi alabiliriz. Bununla ilgili de bilgilendirme yaparım. En önemli diğer maddelerden bir tanesi kargo ve teslimat süreçleri. Arkadaşlar burada müşterilerin, hani bizim en çok yaşadığımız şey cumartesi akşamı sipariş edip pazar günü öğlen siparişim nerede kaldı diye mesaj atan müşteriler. Bizim çektiğimiz en büyük problem bu. Hani kargo ve lojistiğin kapalı olduğu günlerde ve saatlerde müşteriler ne yazık ki bazı kötü niyetli müşteriler sizleri bu anlamda darlayacak. Onun harici hafta içi mesai saatlerinde de keza bunları sık sık yaşayacaksınız. O yüzden e-ticaret yaparken en önemli şeylerden bir tanesi hızlı kargo ve sağlam götüren kargo firması. Burada kendiniz de muhtemelen internetten alışveriş yapıyorsunuzdur ve elinize ürünler geliyordur. En sağlıklı ürün getiren firmaları da biliyorsunuzdur. Ve burada en önemli şeylerden bir tanesi tabii kargo firmasının fiyatları ama buradaki teslimat süresi ve doğru düzgün taşımacılığı yapan aslında firmaları tercih etmemiz gerekiyor. Birbiriyle makas aralığı, fiyat aralığı çok mu? Aslında e-ticarete baktığımızda çok diyebiliriz bazılarında. Örnek veriyorum, bir tanesinin işte iki desiye kadar yetmiş liradan başlarken bir tanesi seksen, doksan, yüz yirmiden başlayabiliyor. O yüzden benim tavsiyem ilk aşamada hepsinden fiyat almanız, daha sonrasında fiyatlandırmaları çalışırken termin sürelerini incelemeniz, yani teslimat sürelerini incelemeniz ve şikayetlerini incelemeniz. Burada en sağlıklı çalışacağınız firmayı gün sonunda kendinizin seçmesi gerekiyor. Kargo ve teslimat süreçleri de bu şekildeydi. Size part iki olarak da bir video daha hazırlayacağım. Bundan sonraki gelecek olan video bu videonun part ikisi olacak arkadaşlar. Orada da daha kritik ve teknik olarak önemli şeylerden bahsedeceğim. Oradaki başlıklarımız S E O tarafı, dijital pazarlama tarafı, müşteri iletişimi ve destek tarafı, analizler, raporlamalar, stok yönetimi, lojistik gibi aslında maddeler içeriye girecek ve marka tarafında çalışmalarla ilgili bir içerik olacak. Mutlaka o videoyu da izlemenizi öneriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada bizlere destek için abone olmayı unutmayın. İlk aşamada da bahsettiğim Printify ile ilgili bilgileri de ilk yorum olarak sabitleyeceğim. Oradan hem referans linkiyle kayıt olup oradaki referans koduyla da bir aylık premiumunuzu alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.